Fenerbahçe, Başakşehir maçında sakatlanan Nelson Semedo'nun MR sonucunu açıkladı. Buna göre Semedo'nun sağ arka adalesinde kısmi yırtık tespit edildi. Fenerbahçe'nin Başakşehir ile deplasmanda 1 ila 1 berabere kaldığı maçta sakatlanan Nelson Semedo'dan kötü haber geldi. Sarı lacivertliler, Semedo'nun MR sonuçlarını açıklarken, oyuncunun sağ arka adalesinde kısmi yırtık tespit edildiği duyuruldu. K, A, yumuşak G, maçlar 3 ila 4 hafta sahalardan uzak kalması beklenen Semedo'nun kaçıracağı maçlar ise şöyle, Bıran, UEFA Avrupa Ligi, Konya Spor, Süper Lig, Eyüpspor, Süper Lig, Beşiktaş, Türkiye Kupası Grup Maçı, Sağlık Durumu Bilgilendirme, futbol takımımızın oyuncularından Nelson Semedo'nun gün oynanan RAMS Başakşehir maçında yaşadığı sakatlık sonrası Et Medikana Ataşehir Hastanesi'nde MR görüntülenmesi gerçekleştirilmiştir. Yapılan değerlendirme neticesinde sağ arka adalesinde pik.twitter.com qbx5xz7c4m